Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yapacağımız şeyler Poppy Playtime'da bug'ları falan filan denemek. O zaman hemen başlayalım. Lis mi? Başlayalım. Gel bir canavar. İlki canavar bizi ittiriyor ya. Biz böyle yaparsak ittirmiyormuş. Ana evet. Hagi. Evet arkadaşlar, Hagi Wagi bizi yedi. Ama bu bir sıkıntı mı? Hayır. İttirme. Hayır. Ne yapıyorsun Hagi'cim? Hagi, Hagi. Hagi. Onlar durdu ya. Hadi kaçalım. Ay, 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 gel. Şey. Kızıyorum Hagi Wagi'ye. Hadi. Hadi ittirme. Ya ittiriyor. Anne Hagi Wagi. Kaldı mı vardı? Ay. Kalmadı. Kız. Neyse ben gidiyorum. Ana gidiyorum. Ana. Ne olmuş buraya? Ana. Bir dakika, Hagi Wagi şuradaydı. Burada bir buglanma olmuş. Bir şey yok. Kapılara bakalım. Yok, bir şey değişmemiş. Ya burası zaten kapalı. Burası silinmiş. Burada da bir şey olmuş. Dur bir dakika. Arkadaşlar buraya bir şey gelmiş. Ana. Ben şuradan hala makine bana bakıyor. Dur bir dakika, buradaki el uzattığımız yer gitmiş. Hagi Wagi. Bugün beni baya baya yiyeceğim. Hadi. Evet arkadaşlar. Hagi Wagi'yi kendime yedirttim. Çünkü bir sonraki test için. Hagi. İşimiz var seninle Hagi. Zaten zaman oldu be. Chapter 4 çıktı. Hala bir bu gene yemek istiyor. Abicim bir dur ya. Bir konuşalım sen de. Ha? Evet, tamam. Ah! Maymun. Hayır. Hayır. Ana. Yavaş yavaş yürüdü. Teşekkürler Hagi.
Beni sevdiğini biliyordum Huggy. Ama geliyorsun üzerime. Hayır. Bak. Heh, tamam. Şimdi bir sonraki bug işi tam şurada mı durmamız gerek? Hayır. İşe yaramadı. Şey, ben aslında havada durmam gerekiyordu da olmadı. Neyse. Sonraki bug'ımız böyle. Böyle bir şey. Gel sen bir kardeşim. Buraya buraya. Hayır, Huggy Wuggy'yi çağırmayacağım yanlışlıkla. Ama bence bu olur. Olur mu? Arkadaşlar. Hayır. Gulyabani. Kız. Ya gulyabani. Ay. Ya arkadaşlar, bu birazcık yani kafayı yemiş. He. Bu sefer uçacağım. Ana! Arkadaşlar, fark ettiniz mi? Havada uçuyordu. Başka bir bug keşfettim. Huggy, valla senden de çok güzel bug'lar çıkıyor he. Kim şuradan ya? Hayır. Arkadaşlar, başka bir test iten ne yapmamız gerek biliyor musunuz? Tamam. Oldu. Ben sıkıştım. Yardım edin. Sıkıştım. Hayır. Şu belki bir bug yaparım. Ben ne yapıyorum ben? Ben ne yapıyorum? Ya bir sonraki test için bir şey yapacaktım ya. Evet arkadaşlar, bir sonraki bug için ittireceğim ben buradan. Şimdi. Evet. Arkadaşlar. Hadi Huggy Wuggy çağıralım. Ne, nasıl olmadı? Huggy. Pembiş.
Evet, yaptım. Evet arkadaşlar. Huggy Wuggy. Evet, Huggy Wuggy'nin üstüne zıplarsam ne olur? Hayır. Evet arkadaşlar. Sen bitti. Evet. Siz kullanabilirsiniz bu taktiği. Yani ben bulmadım. YouTube'daki kişiler bulmuş bunu. Vallahi çok teşekkür ediyorum bulanlara. Çok eğlenceli bug'lar bulmuşlar. Herkese çok teşekkürler. Çağıralım. Ay. Evet arkadaşlar, sizin için birkaç bug'ları denedik. Bazı bug'ları ben bazıları mı? Bütün bug'ları ben bulmadım. Bazılarını YouTube'dan gördüm. Bazılarını biliyordum. Sizin için bunları denedim. Siz de isterseniz deneyebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Biye biye. Dur şunu bir deneyeyim öyle. Ben şunu denemeden yapmam. Gitmem. Hayır ya. Görüşürüz. Bay bay.